Uzaktan Öğretmenim kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok farklı bir formatta birlikteyiz. Bugün günlerden pazar. Biz de eve dönerken Serap hocamla birlikte böyle konuşurken dedik ki neden biz bunları velilerimizle paylaşmıyoruz dedik ve sizlerle bu canlı yayını başlattık. Tabii arabamızda Serap da var. Serap ve bizim minik kızımız Asya var. Serapcığım nasılsın?
İyiyim Sertaç öğretmenim.
Dedim ki aramızda sürekli konuştuğumuz, şimdi karı koca öğretmen olunca bizim gündemimiz genelde bu tarz meseleler oluyor.
Genelde eğitimden konuşuyoruz.
Genelde eğitimden konuşuyoruz. Arabada Asya... Evet, ben de buradayım dedi Asya. Arabada Asya da var. Arada bir bu tarz sesleri duyabiliriz. Şimdi ne konuşacağız peki sizlerle onu söyleyelim. Şimdi benim meslekte 13. yılım. Meslekteki 13. yılımın gördüğünüz gibi Asya ile de ilk canlı yayınımız bu şekilde <laughs> devam edecek herhalde. Annesi Asya'yı bir şey mi yapsak acaba?
Evet, Asya'ya oyuncak verdim şimdi.
Evet, bizim Asya bizim kızımız 1,5 yaşında. Şimdi meslekte 13. yılım. Yani bu benim 4. kez 1. sınıf aldığım 4. kez 1. sınıf alıyorum. Dolayısıyla bir takım tecrübeler oluşuyor insanda. Bunları sizlerle Facebook ortamında paylaşmıştım ama burada bir kez daha paylaşmak istiyorum. Nedir bu? Sürekli şunu görüyoruz maalesef. Çocuklarınız sizi değil, siz çocuklarınızı yani siz çocuklarınızın yöneticisi olun. Yani evlerde sürekli çocuklar yönetiyor, evi çocuklar yönetiyor, hangi kanal izleneceğine çocuklar karar veriyor. Daha birçok kararı çocuklar alıyor ve veliler de buna uyuyor. Hayır, bu çok yanlış bir şey. Bu ilerleyen dönemde de çocuklarla hani demokratik ortam dediğimiz olay bu değil. Yani öğrenciye, evladınıza demokratik bir ortamı sağlarken değil mi Serap öğretmenim?
Kesinlikle.
Bu çocuğa bu kadar hak verilmesi, yani anne babanın rolünün de çocuğa verilmesi hiç doğru bir şey değil tecrübeme binaen. Bir de ikinci olarak çocuklarımızın problemlerini siz çözmeyin. Bırakın problemlerini aşmaya çalışsınlar. Yani çocuklar kendi problemlerini aşmaya çalışsınlar. Bizde bir sorun oluyor. Hemen anneler babalar devreye giriyor. Aa, dur yavrum çantanı takamadın. Aa, dur yavrum elinden tutayım kaldırımdan yukarıya çık. Dur yavrum sen E'yi yazamıyorsun ben yazayım diyen bir yani.
Ama Sertaç öğretmenim bir şey böyle söyleyeceğim.
Evet.
Mesela çocuklar kendi yemeklerini bile yemiyorlar. Veliler genelde hani yedirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bu da bir problem bence.
Kesinlikle ve çocuğun ağzına kadar lokmayı sokuyorlar. Çocuğun yapması gereken tek şey çiğnemek oluyor. Hatta bazen çiğneyip veren bile oluyordur diye düşünüyorum.
O kadar değildir bence.
Evet. Ama okula nasıl yansıyor bu onu söyleyeyim.
<laughs>
Yani okula da şöyle bir dezavantajı oluyor. Çocuk okula başlıyor, ödev yapmıyor öğretmenim diyor. Öğretmenim işte ne bileyim kitap okumak istemiyor. İstemez çünkü o güne kadar önündeki bütün problemleri siz aşmışsınız. Şu an onun aşması gereken problem var ve o da şu anda bunu yapmıyor. Yapmaz tabii ki de.
Aslında bu problemi şöyle aşabilirler. Çocuklara bence sürekli bir sorumluluk yüklerlerse eğer, öyle düşünüyorum daha doğrusu.
Mesela nasıl sorumluluklar verebilir Serap öğretmenim?
Ya mesela hani çanta örneğini verdin ya.
Evet.
İşte diyelim ki pazara gittiler. İşte bir pazar çantasının bir tanesini işte pazarda aldıkları mesela 1 kilo elmayı da çocuğa taşıtırabilirler mesela.
Gibi. Ben de buna çok katılıyorum. Yani çocuğa küçük küçük sorumluluk. Mesela senin yaptığın bir şey var. Benim çok hoşuma gidiyor. Bizim Asya 1,5 yaşında. Annesi altını değiştirince bezini Asya'ya veriyor. Asya alıyor bezi çöpe kendisi atıyor. Değil mi kızım?
Kesinlikle ben atmıyorum.
Değil mi kızım? Bezini kendine atıyorsun değil mi bebeğim? Bu şekilde
Başka bir tane daha örnek vereyim Sertaç öyle. Mesela sofra kurulurken hani bence anne, baba, çocuk herkes sofranın kurulumunda sorumluluk almalılar bence.
şu, yandan çekelim.
İşte bir çataldı, bir bardaktı getirmeliler.
Evet.
Yani sürekli sorumluluk, yani bence sorumluluk alan bir çocuk okul hayatında da başarılı olur.
İşte
Çünkü sorumluluk bilinci önemli.
zaten öğretmenim bak benim birebir tecrübem çocuklar için de değil öyle yetişkinler için de böyle. Yazın bir yerlerde çalışan işte güvenilir bir yerlerde çalışan çocuklar daha bir hayatta başarılı oluyor.
Evet, evet.
Hangi mesleği yaparsa yapsın.
Hayatı görmüş oluyorlar çünkü, değil mi?
Görmüş oluyorlar. Öğretmen olsun, doktor olsun, hakim olsun hiç fark etmez. Yaptığı işi en iyi yapan kişiler oluyorlar. Çünkü bunlar zamanında sorumluluk almış insanlar. Ben bunu çok önemsiyorum. Bir de şimdiki çocuklar 3. maddemde çok çabuk sıkılıyorlar. Yani istediklerinin hemen olmasını istiyorlar. Emek vermiyorlar, çaba sarf etmiyorlar. Yani çocukların her istediğini yapınca da anne babalarımız iyi anne baba olduğunu düşünüyor. Ama ne oluyor bu sefer çocuklar çabuk sıkılıyor. Hemen pes ediyorlar. Emek vermeden yemek yiye yiye ileride de emek vermeden okuma yazmaya geçmek, emek vermeden bir şeyleri başarmaya çalışıyorlar. Bu da çok yanlış bir şey bence.
Kesinlikle.
Dördüncü madde öğretmenim varlığının değerini bilmesi için, varlığın değerini bilmesi için çocukların yoklukla terbiye edilmesi lazım bence. Ne demek bu? Yani sürekli bir çocuğa her şeyin var olduğunu sürekli önüne sunarsanız ne oluyor biliyor musun bu sefer? Gene tecrübe. Kalem sürekli kesinlikle çocuk kalemini yere düşürüyor.
Doyumsuzlaşıyorlar.
Tenezzül edip atmıyor bile, almıyor bile. Nasıl olsa annem alacak diyor. Kalemini 3-5 kez açıyor. Küçüldü diye annem bana yenisini alacak, babam bana yenisini alacak diyor. Maalesef emek vermedikleri için, yokluğu görmedikleri için varlığın da kıymetini bilmiyorlar öğretmenim. Şimdi 5. maddem çok ilginç bir madde. Neden ilginç bir madde? Şundan dolayı maalesef bizlerin de şu anda pandemi sürecinden dolayı çok fazla yüz göz olduğumuz bir madde. Nedir o? Söyleyelim. Çocuklarımızın ellerinde çok fazla televizyon, tablet, telefon gibi bunlarla maalesef çok fazla içli dışlı oluyorlar. Biz diyoruz ki evet yani şu an biraz mecburiyet var. Çocuklar tabii ki de tabletle, telefonla muhatap olacaklar, olmak zorundalar. Ama ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Ders harici kesinlikle fuzuli olarak çocuklara bir şeyi göstermeyelim. Tablet, telefonu gerçekten bununla ilgili bir video yaptık. Tam 40 dakikalık bir dersim var benim bununla alakalı. Kanalımızda buna ulaşabilirsiniz. Hatta açıklama kısmına da bırakacağım. Kanalımızdaki bu Videoda çok güzel bir kitap var, Ekran Çocukları diye.
Ekran çocuklarını, evet.
Evet, Meltem Küskün Schmidt hanımefendinin çok güzel bir kitabı. Okumanızı da tavsiye ederim. Bunu uzun uzun anlattık. Onun için 5. maddeyi ben direkt devrediyorum. O videoya, açıklama kısmındaki videoya tıkladığınızda göreceksiniz. Ben biliyorum ki bizim annelerimiz sorumluluk sahibi anneler ve bir şeyler öğrenmeye çalışan anneler olduğu için istifade edeceklerini düşünüyorum öğretmenim.
Aslında Sertaç öğretmenim mesela böyle tablet bağımlılığı ya da işte telefona çok bağımlı olan bir çocuğu bence kandırabilmek de şöyle hani biraz zaman alır gerçi ama şöyle bence bir kolay yolu var. Mesela oyun oynasalar, çocuğun ilgisini başka yere çekseler belki ekrana o kadar bağımlı olmayabilir.
Evet, çok alışmamışsa, çok bağımlı olmamışsa dediğiniz gibi çocukla eğer kaliteli zaman geçirebilirlerse bu dediğiniz olabiliyor. Bizim mahallede bir çocuklar top oynuyor normal şartlarda. Bir baktım hepsi 5 tanenin elinde cep telefonu, 5'i de oturmuş cep telefonuyla oynuyorlar. Böyle olunca insan üzülüyor tabii ki. Top orada kalmış bir köşe. Yani o anın resmini çekmek isterdim yani. 6. maddemiz, çocuklarınızı evin içerisinde bir süs bitkisi gibi yetiştirmeyin. Sokaklarda, bahçelerde koşsunlar, oynasınlar, düşünsünler, dizlerini yaralasınlar ve üstleri kirlensin. Hiç önemli değil. Çocuklarınızı aman aman düşecek diye, bir yerine bir şey olacak diye tedirgin olmayın. 7. maddeye geçiyorum hemen. Çocuğunuzun arkadaşı değilsiniz sizler. Çocuğunuza ben çocuğumla arkadaş gibiyim. Hayır, biz bunu istemiyoruz. Çocuğunuzun arkadaşı değilsiniz siz. Hoşgörüyü elden bırakmadan otoriteyi, dikkat edin, altını çiziyorum. Otoriteyi, tabiri caizse patronun kim olduğunu çocuğun bilmesi gerekiyor. Yani hoşgörüyü elden bırakmadan otoriteyi sağlamanız gerekiyor. Çocuğun bir sürü anne arkadaşı var zaten ama bir sürü anne babası yok. 8. maddemiz, anne ve babalar arasında ortak bir dil geliştirin. Evet, burada özellikle sözüm babalara. Annenin bir şey dediğine baba hayır deyince iki ileri bir geri, iki ileri bir geri veya iki geri bir ileri ya olduğu yerde sayıyor çocuk. Çünkü neyin doğru neyin yanlış olduğunu bir türlü anlayamıyor. Ve yine babalara bir parantez açmak istiyorum. Özellikle pandemi sürecinde size çok çok fazla iş düşüyor. Lütfen bu süreçte annelerimizi yalnız bırakmayalım. Otorite sağlamanız gerektiği yerde de ders konusunda özellikle çocuklarımıza otorite sağlayalım. Son maddeyi de paylaşarak yayınımızı burada bitireceğim. Sevgi ortamında yetişen bir çocuk, sevgi ikliminde yetişen bir evlat sevgi kokar ve hayata sevgiyle bakar. Yani bu dediklerimizin hepsinin temelinde yatan evlatlarınıza bol bol sevginizi gösterin, sevdiğinizi söyleyin. Unutmayın ki çocuklarınız sizlerin birer eseridir.
Onlar sizin eserinizdir. Onlar sizin tabiri caizse aynadaki görüntünüzdür. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Bugünlük böyle bir sohbet etmiş olduk sizlerle. Kendinize iyi bakın. Serap öğretmenim, sen de bir şey söylemek ister misin son olarak?
Evet, kendinize iyi bakın.
Evlatlarımızın ödevlerini düzenli olarak yapmaları ve bu süreçte onların gerekirse bizim YouTube kanalımızdaki videolarımızı düzenli olarak izlemelerinizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu da beğenirseniz ve tavsiye ederseniz çok ama çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Umarım evlatlarınız vatana, millete, yurda, memlekete, herkese, insanlığa faydalı bireyler olarak yetişirler. Ve siz de bunun gururunu yaşarsınız. Herkese iyi akşamlar.